Merhaba arkadaşlar, uçak tuvaletini merak edenler için böyle bir video çektik. Şu anda Türk Hava Yolları uçağının tuvaletindeyiz. Burada klozeti görüyorsunuz. Ondan sonra sağ tarafta peçeteleri görüyoruz. Sol tarafta tutunma yeri. Biz şu kapağı kapatalım hemen. Şuradaki mavi düğme sifon arkadaşlar. Ondan sonra klozetin hemen üst tarafında şuradan açılan şu masa gibi oluşan bir sistem. Bunun amacı arkadaşlar çocukların bezlerini değiştirmek için tasarlanmış. Sağ tarafta aynaları görüyoruz. Sol tarafta da ayna takılmış. Küçük alandaki boğuculuğu kaybetmek için. Ondan sonra hemen şu tarafta gördüğünüz gibi peçeteler mevcut. Uçağımız peçeteler konusunda gerçekten çok zengin. El sabununu gördük o tarafta. Şurada da musluğumuz. Ondan sonra bastığınız zaman suyu akıyor güzel bir şekilde. Kapatalım şunu. Sağ taraftaki kırmızı tuşta önemli bir durum olduğu zaman yardım talebi için düğmeye basıyorsunuz. Üst tarafta da peçeteler var. Aşağıda da tuvalet kağıtlarını görüyoruz ve çöp kutusunu gördük. Sigara içmek yasak. Kilidi bu şekilde. Ondan sonra hoparlörler, havalandırma sistemi. Uçağın tuvaleti bu şekilde arkadaşlar.